Hadi. Yapma. Yapma, söverim. <laughs> Söverim oğlum. <laughs> Oğlum bak.
Ne oldu ya?
Tuttukları için geçemedim ya. <laughs> Oğlum var mı böyle bir şey ya?
İşte bu.
<laughs> Oğlum yapma.
İşte bu.
Çekme be oğlum, çekme ya. Çekme anan. Ya bak. Alacağım moderatörlüğünü ha. <laughs> Ya oğlum yapmayın lan.
Kim çekiyor?
Daftusa zaten başta.
Lan düş.
Otsana mı?
Düz yürürken. Ya. <laughs> Zaten elendim. Serhancım. Lanetin olurum. Lan top.
Hayır.
Aha geldi bir tane daha. Gel gel panayır gel.
<clears throat> Çektiğiniz için bak iki oyundur çekiyorsunuz. Abi böyle devam ederse harbiden bir yerden sonra sıkılmaya başlayacağım.
Yayıncı fokus yapmayın.
Cidden sıkılmaya başlayacağım.
Hareket edeyim ne olur salın.
Ya.
Abi onlara basın zıplıyorsun. Ortadakiler.
Hayır. Ucundan döndüm. Bunlar ne? Rhino. E? Ha burada. Lan. Düştüm. Düştüm. Aha. Vallahi geçtim.
Yaptın abi.
Lan!
Ben
Hayda.
Hayır! Hayır!
Ucundan be.
Hayır!
Ay ben gitmek üzereyim galiba. Ha geçtim. Vallahi şansa bala geçtim.
Ben nasıl geçtiğimi
Hadi!
Ya olamaz ya.
bilmiyorum.
Bu kadar kaldı, bu kadar kaldı ya.
Enes abi ya. Oha.
Abi o en sondaki şeyde ilk defa oynamıyor bunu.
Abi ben ben
Abi ya.
O neydi be?